Buyurun abicim.
Gölgeler, o sessiz kaygan şeklinizle doğduğum gün tanıştım gölgeler. Anamın avuttuğu günler ve eşyayı tanımazdan evvel oyuncağım, arkadaşım olmuştunuz ağladığım geceler. Çok oyunlar oynaştık. İsli bir gaz lambasının ya da titrek bir mum ışığının kör kandil aydınlığında. Duvarda, tavanda karşımda şekil şekildiniz gölgeler. Daha ne marifetleriniz vardı o kadife siyah karanlığınızda. Neler neler. Bir zamanlar çocukluk çemberimin dibinden kaybolur, kısalır, sonra da uzardınız. Rüzgar beni, siz de yerleri yalar yutar, hiç doymazdınız. Sedirde ben, ayak ucumda kedim ve siz gölgeler altında çiçeklerin daha romantik yatardınız. Bazen bir kuş kanadından yere düşer, kırılıp incinmez, bazen karlı bir dağın yamacına geçer, üşümezsiniz. Oysa benim zaman zaman kırılıp incinir kalbim, içim kah yanar, kah üşür. Siz bunu hiç bilemezsiniz. Çok misafiriniz olurum herkes gibi. Hele o yaz günleri cehennem sıcaklarında ne büyük lütuftur o latif serinliğiniz. Terimi soğutup yorgunluğumu alırsınız bir çardak ya da ağaç altında. Gözlerimi yumarak derin bir oh çekerim. İçimden size nasıl da teşekkür ederim. Eğlenmeyi de seversiniz. Bilirim var yosma taraflarınızda. Siz insanı baştan çıkarırsınız coşkun bir ateşin oryantal kızıllığında. Ve bir gün gölgeler aranızda bulunmazsam şayet benim çember sürdüğüm yerlerde dolanırsınız. Kim bilir, belki de bir menekşe dalından kabrime uzanırsınız.
Çok teşekkür ederim.
Bu kadar.